Peki devam edersek. Dediğimiz gibi tepkime veren gaz karışımları var. Onları işlemeyeceğiz ama burayı atlarsak bu konuda dahil olduğumuz yer gazların su üzerinde toplanması önemli bir noktadır. İlk dönem biz bunu buhar basıncı olarak ifade etmiştik. Aynı mantıkla gideceğiz. Dolayısıyla gazların su üzerinde toplanmasına baktığımız zaman gazların su üzerinde toplanmasına baktığımızda elbette ki burada dikkat edeceğimiz nokta her zaman bize şunu vermeyebilir. Bir kap sistemimiz var. Bu kap sistemi üzerinde sıvının üzerine herhangi bir gaz koyulabilir. Dolayısıyla burada bir basınçtan bahsedeceğiz. Fakat basınçtan bahsederken içeride bir X gazımız var. Bu X gazı zaten bulunduğu kabın çeperlerine su üzerinde bulunurken basınç yapacaktır. Dikkat etmemiz gereken her zaman su buharının ortamda olduğu söylenmez. Dolayısıyla eğer ortamda su varsa su bulunduğu her sıcaklıkta buharlaşma özelliği gösteren bir maddedir. Dolayısıyla vermediği takdirde bilmemiz gerekir ki ortamda muhakkak H iki O buharının da olduğunu ifade edeceğiz. Haliyle H iki O buharımız varsa elbette ki toplam basınç ortamda bütün gazların basınçları toplamına eşittir. Dolayısıyla kullanacağımız sorularda yapacağımız işlemde P toplamı ortamdaki su buharıyla ekstra gazın toplamından bulacağız. Peki bize her zaman bunu vermez de az önceki sistem gibi vermeyebilir. Bazı durumlarda bize genellikle bir ideal pistonlu kap alınır. Bu ideal pistonlu kabın içerisine bir miktar H iki O sıvısı bırakılır ve ortama bir X maddesi ilave edilir. Bu koşulda ortamdaki basıncın ne olduğuna ya da ortamda bir değişiklik yapılırken yine değişen faktörler nedir dediğimiz zaman şu işleme dikkat etmemiz gerekiyor. Genellikle burada zaten pistonun hareket ettirilmesi sağlanır. Piston ya aşağıya itilir ya da yukarıya doğru çekilir. Bu koşulda yapılan işlemlerde baktığımız zaman biz biliyoruz ki P toplam dediğimiz bir işlem vardı ve bu P toplam ortamda bulunan gazların toplamına eşitti. Ben suyun üzerinde burada vermedim, her zaman verilmeyebiliyor ama X'in yanında aslında biliyorum ki bir miktarda buhar miktarımız var. Haliyle her zaman vermese de ortamda su varsa onun da buharının olduğunu bileceğiz ve toplam basıncı bulurken bu buharın basıncını da ilave edeceğiz. Peki biz pistonda eğer pistonu A noktasından B noktasına götürmüş olsaydık ortamda ne gibi bir değişiklik meydana gelirdi dediğimiz zaman pistonu A noktasından B noktasına getirdiğim zaman elbette ki bakıyorum ki bir hacimsel azalma var. Dış basınç arttırılıyor ve hacimsel bir azalma var. Bu hacimsel azalma noktasında aslında bizim şu kullandığımız Sistem bir dinamik dengenin olduğu sistem, yani sıvısıyla dengede olan bir sistem. Dolayısıyla sıvısıyla dengede olan bir sistemi siz dışarıdan bir etki yaparak hacmi azaltıyorsanız ortamdaki buhar madde sıkışmanın etkisiyle bir miktar sıvı hale dönecektir ki dinamik denge konumuna tekrardan gelebilirsin. Haliyle maddemiz buhar halinden sıvı haline geçeceği için bu ortamda eğer hacimsel bir azaltma yapıyorsam buhar miktarı bir miktar azalır. Peki artan duruma ne olur dersem haliyle biliyorum ki buradaki sıvı miktarımız ya da su miktarı ne olacaktır? Artacaktır. Çünkü bir miktar buhardan sıvıya dönüşümüz vardı. Bu koşulda ortamdaki buhar basıncı ne olur dediğimiz zaman haliyle buhar basıncını konuşurken toplam basınçta etkilenir mi etkilenmez mi? İlk dönemlerden hatırlayın, biz dinamik denge konusunu konuşmuştuk ve ortamda sıvısıyla dengede olan bir madde varsa ve bu maddemiz suysa sıvı buhar basıncında değişiklik olacak noktalar sıcaklık, safsızlık ve türler arası etkileşimde. Haliyle türler arası etkileşimler, sıcaklık ya da baktığımız zaman safsızlıkla ilgili yaptığım herhangi bir işlem yok. Burada yaptığım tek şey hacimsel bir azaltma. Hacim, basınç, kabın genişliği, darlığı benim buhar basıncım üzerinde herhangi bir etkiye sahip değildir. Dolayısıyla buhar basıncımız sabit. Ve burada buhar basıncım sabit, fakat ben buhar basıncının sabit olduğunu biliyorum ama ortamda bir hacimsel değişiklik yapıyorsam hacmin azalmasıyla birlikte ortamdaki basıncın artması gerekiyor birbirine ters orantılı olduğu için. Toplam basıncımız artacak. Bu koşulda ortamdaki P X'in artmış olduğunu görüyorum. Peki P X nasıl artar dersek P X'i bulmak istiyorsam kullanacağımız şey ne olacaktı? Ortam aynı ortam, sıcaklığımız sabit, X içeri, X'ten içeriye ekleme ya da çıkartma yapmıyorum. Dolayısıyla madde miktarımız sabit ve P ve N R T'den ben sıcaklıkla madde miktarını atarsam elimde ne kalacaktır? P V çarpımı. Ya da şöyle, elimizde ne kaldı? Sıcaklığı direkt atalım ama N değerimiz var ve V değerimiz var. Ben ortamdaki madde miktarını sabit aldım. Haliyle V değerini yaptığım işlem sonucu azaltıyorum. V değerim azalırsa elbette ki ortamdaki basıncımız ne olacaktır? Artacaktır. Haliyle P X'in basıncı arttığı için zaten toplam basıncın da artması söz konusudur. Peki sistemi hacmi azaltmak yerine ben A noktasından C noktasına getirirsem haliyle bu durumda da bakıyorum ki hacim artış var. Yine basınç hacim oranından dolayı biliyoruz ki ortamda eğer basınç artarsa Pardon, hacim artarsa ne olacaktır? Hacim artmasıyla birlikte basıncın azalması gerekecek. Yine ortamda yaptığımız değişiklik hacimsel bir faktör. Dolayısıyla hacimsel bir değişiklik benim sıvı buhar basıncımı etkilemeyecektir. Bu koşulda ortamdaki toplam basıncın azalması için P X'in azalması gerekecek. Peki P X nasıl azalır dersek hemen az önce aslında şöyle verdik ama genel formülü kullanalım. P'yi yalnız bırakırsam N R T bölü V. Ben zaten bu işlemde şu üçü benim için sabitti. Madde ekleme çıkartma yapmıyorum. R zaten sabit, sıcaklıkta aynen olduğu gibi. Yaptığım tek şey hacmi arttırmaktı. Hacim artarsa elbette ki basınç azalacak ve ortamda bir basıncım azalıyorsa toplam basınçta da bir miktar azalma meydana gelecek. Peki buhar basıncımız sabit. Ben ortamda hacmi arttırıyorsam buhar miktarında ne olacaktır? A'dan C noktasına gittiğim zaman ortamdaki hacmi arttırıyorsam benim artan hacmimle birlikte aslında sıvımın buharlaşma ihtimali artıyor. Dolayısıyla ortamın hacmi arttığı için maddem biraz daha fazla buharlaşacaktır. Ve bu koşulda ortamdaki madde buhar miktarı eğer hacim arttırması yapıyorsam buhar miktarı artacak bu durumda. Yine hacim arttırması yapıyorsam sıvı maddemiz bir miktar buharlaştığı için sıvı miktarı elbette ki ne olacaktır? Azalır diyorum. Peki bu koşulda ortamda yine buhar basıncımızın sabit olduğunu söyledik ama buraya da not alalım. Haliyle P X'in de azaldığını söyledik. Peki her iki koşulda ortamdaki birim hacimdeki gaz miktarı artar, azalır ya da değişmez dersek durum şu. İster hacmi artırın ister azaltmayın. Her iki koşulda da birim hacimdeki madde miktarı sabittir diyeceğiz. Hiç fark etmiyor. Çünkü hacmi azaltırsam ortamda fazla olan buhar miktarımız sıvı hale geçiyordu. Hacmi arttırdığım zaman bu defa ortam gaz miktarı açısından azalıyor. Fakat onu da sıvı maddemiz buharlaşarak zaten tekrardan dengelenmiş hale getiriyor. Bu yüzden sabit kalacaktır. Peki konumuza devam edersek sunum sayfamıza tekrardan döndük. Hemen bir soruyla devam edelim işlemimize. Güzel bir sorumuz var. Bu soruya baktığımız zaman ideal pistonlu bir kabımız var. yirmi beş santigrat derecede toplam basıncın sekiz yüz otuz beş milimetre civa olduğu söyleniyor. Ve bu ortamda A konumuna getirildikten sonra sabitleniliyor bizim pistonumuz. Son basıncın kaç milimetre civa olduğu söyleniyor. Parantez içine bakıyorum. Buhar basıncı da yirmi beş milimetre. Peki ortamda buhar görüyor muyum? Su buharı diye bir şey her zaman vermez demiştik zaten. Dolayısıyla ben bu işlemde eğer ortamda Toplam basıncı, yani sistemde hiçbir değişiklik yapmadan önceki basıncı bulmak isteseydim P toplam benim için kime eşit olacak? Ortamda bir neon gazımız var ve buhar basıncı verildiyse zaten ortamda su varsa elbette ki P buharda ortamda olacak. Başlangıçta bunun sekiz yüz otuz beş milimetre olduğu söylenmiş. Bu maddemizin ise başlangıçta o sıcaklıkta yirmi beş milimetre civa olduğu söyleniyor ve ben P neonu bulduğum takdirde aslında sistem sekiz litrelik bir hacme sahipken çıkartma işlemi yapsaydık sekiz yüz on milimetre civalık bir basıncının olduğunu görüyorum. Peki devamında gidersek, şimdi ikinci bir koşul yapılıyor. Ortamda hacim azaltılması yapılırken biz biliyoruz ki ortamda hacim azaltılırsa buhar basıncı etkilenmez ama hacmin azalmasıyla birlikte toplam basınç artar. O toplam basıncın artmasının sebebi elbette ki ortamda miktarı sabit olan neonun da basıncının artmasından kaynaklanıyor. Peki biz neonun hacim azalmasından sonraki miktarını bulursak elbette ki P toplamında ne olduğunu buluruz. Bu koşulda ne yapacağız derken şimdi konu olarak baktığımız zaman neonu tek başınaymış gibi düşünüyorum ve burada hacimsel bir azalma var. Yani genel formüle gittiğimiz zaman P ve N V T'de sıcaklık ve madde miktarımız sabit. Onları attıktan sonra elimizde basınç hacim çarpımı kalıyor. Haliyle yapılan işlemde hacimi azaltıyorsam basınç artacak ve bizim elimizde birinci durum ve ikinci durum var. Bu koşulda yapacağımız işlem şuradan ibaret. Kabımız vardı. Bu kapta başlangıçta şu noktada olan piston buraya getiriliyor. dörde dört litre. Dolayısıyla ben hacim azalması yapıyorsam P bir V bir eşittir P iki V iki formülüm vardı. Başlangıçta benim basıncımı sekiz yüz on milimetre olarak bulmuştuk. Ortamın toplam hacmine bakıyorum. Şu sıvıya kadar olan miktarımızda sekiz idi. Son durumdaki neonumun hacim azalmasıyla birlikte basıncının ne olduğunu bilmiyorum ama hacmimiz dörde düşürüldü. Haliyle sadeleştirme işlemlerinden sonra aslında neonun ikinci koşuldaki basıncının ben bin altı yüz yirmi milimetre civa olduğunu görüyorum. Ve son koşulda artık piston yarıya indirilmişken ortamdaki P toplamı bulmak istiyorsam yine neonun ikinci durumdaki basıncını kullanırım. Buhar basıncımızda herhangi bir azalma yoktu. O zaten sabit demiştik. Hacim azalmasıyla bu artıyor. Dolayısıyla toplam basınç da artacaktı. Ve bakıyorum ki bin altı yüz yirmi var elimde. Bunu zaten yirmi beş olarak vermişti ve bin altı yüz kırk beş milimetre civa olur. Haliyle ortamda hacmi azaltıyorsam elbette ki toplam basıncın artması gerekiyordu ve işlemler sonucunda arttığını gözlemledik. Peki.
Konuya dönüş yaparsak. Gerçek gazlar. Gerçek gazlara geldiğimiz zaman aslında bizim iki türlü gazımız vardı. Bir gerçek gaz ve bir ideal gaz. Aralarındaki fark şuydu. Gerçek gazlar toplam hacmin yanında tanecik hacmi ihmal edilemiyordu ve tanecikler arası etkileşim söz konusuydu. İdeal gazlar ise toplam hacmin yanında tanecik hacmi ihmal edilebiliyordu ve etkileşimler yine ihmal edilen bir türümüzdü ideal gazlar. Onun yanında baktığımız zaman doğada aslında hiçbir ideal gaz fazında diyebileceğimiz bir gazımız yoktur. Dolayısıyla doğada ideal gaz yokken sadece ideal olabilecek gazlarımız var. Bunlar da hangi koşullar altında ideal olabilir? Eğer siz gerçek bir gaza yüksek sıcaklık ve düşük basınç uygularsanız madde idealliğe yaklaşacaktır. Bunun yanında eğer maddeler arasında kıyaslama yapacaksak M A düşük olduğu noktada da ortamda maddemiz biraz daha idealdir. Örneğin eğer elinizde hidrojen ve helyum gazları bulunsaydı hidrojen gazı M A'sı iki, helyumunki dört. Dolayısıyla hidrojenin M A'sı biraz daha düşük olduğu için elbette ki ideale daha yakın gazdır helyuma göre. Ya da ortamdaki maddelerin çok yüksek sıcaklığa ve çok düşük basınca düşürdüğünüz takdirde o maddeleri idealliğe yaklaştırabilirsiniz. Bu koşulda bir ideallik sınırımız var. Bu ideallik sınırımız nedir dersek hemen grafikte bize verilmiş. Baktığımız zaman ideal gaz olabilmesi için maddelerin bir sıkıştırılabilirlik faktörü var. Bu sıkıştırılabilirlik faktörü bizim için bir demek. Eğer maddenin P V bölü R T oranı bir ise o madde ideal gazdır ve ya da bire ne kadar yakınsa o madde o kadar idealdir diyeceğiz. Dolayısıyla grafiksel olarak baktığımız zaman şimdi bu grafikte gözlemlediğim iki tane madde var ve bu iki maddenin ideallikleri konuşulmuş. Eğer bir noktasında olsaydı çizgimiz madde zaten ideal gaz demekti ama burada ideallikten sapmalarını görüyorum. Haliyle basıncın arttığı noktada maddelerimiz ideallikten sapmış. Ne kadar sapmış dersek ya da hangisi daha idealdir dediğimiz noktada beni ilgilendiren kısım şurası. Bakıyorum ki ideallik çizgime daha uzak olan oksijen gazı birdeki oksijen ideallikten çok daha fazla sapmış. Hangisi daha idealdir dersem karbondioksit gazımız ideal çizgisine daha yakın olduğu için biraz daha ideal gaz olarak ifade edilir. Peki gazlarımıza baktığımız zaman gazların bir de sıkıştırılabilme özelliği var. Biz biliyoruz ki gazlar sıkıştırılabilir. Fakat hangi gazlar sıkıştırılır dersek ideal gazlar istediğiniz uygulanabilir basınç altında herhangi bir şekilde sıvılaşmazlar. Sıkıştırılabilirler fakat sıvılaşma noktasına baktığımız zaman ideal gazlar sıkıştırılma noktasında sıvılaşmazlar ama gerçek gazların sıvılaşabilme durumları var. Peki hangi koşulda sıvılaşabilir dersek kritik sıcaklığının olduğu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Biz biliyoruz ki gazlar Ya da maddenin haline baktığımız zaman katı sıvı halimiz var. Bundan sonra biz aslında direkt gaz hali geliyor diyoruz. Fakat madde sıvı halden aslında önce bir buhar haline, daha sonra gaz haline geçmekte ve madde buhar halinden tamamen gaz haline geçtiği noktayı biz kritik sıcaklık diyoruz. Peki bu kritik sıcaklık dediğimiz şey ne? Aslında totalde şurayı biz müfredat dahilinde zaten gaz olarak ifade ediyoruz ama kritik sıcaklığın işin içine girdiğinde ya da gazların sıvılaştırılması işin içine girdiğinde bilmemiz gerekiyor ki madde önce buharlaşır. Daha sonra sıcaklığı arttırmaya devam ettiğimiz zaman o madde gaz haline geçer ve şu noktaya geldiğimiz zaman gaz olan bir madde sıvılaşmazken buhar olan bir maddeyi siz uygulayabileceğiniz herhangi bir basınç altında yeterli bir basınç uyguladığınızda onun sıvılaşma ihtimali var. Dolayısıyla kritik sıcaklık önemlidir. Kritik sıcaklığın üstünde madde gaz halinde olduğu için sıvılaşmaz. Altında buhar halinde olduğu için sıvılaşabilir. Grafiksel olarak yorumlarımıza baksaydık eğer. Şimdi biraz büyütelim ve maddemizin grafiksel yorumuna baksaydık. Elimizde bir basınç sıcaklık grafiği var. Maddenin üç fiziksel halini gösteren bir faz diyagramı olarak ifade edilmekte ve bu grafikte biz maddelerin fiziksel hallerini rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Aslında biliyoruz ki madde kritik sıcaklık dediğimiz şurada bir sıcaklık değerimiz var. Dolayısıyla bu sıcaklık değerinde maddemiz aslında bunun altında buhar, bunun üstünde gaz fazında. Dikkat edeceğimiz nokta burası. Madde kritik sıcaklığın üstünde ise sıvılaşmazdı. Altındaysa ben buhar olduğu için eğer basınç uygularsam, uygun bir basınç uygularsam maddem buhar halinden sıvı hale geçebiliyordu. Aynı zamanda bu grafik üzerinde bizim için önemli bir noktamız var yine. Burada bir üçlü nokta dediğimiz yerimiz var. Üçlü noktada maddenin katı sıvı ve gaz halinin bir arada olduğu noktadır. Devamında bakarsam bu eğriler benim için neyi ifade ediyor dediğimiz zaman şu ilk eğrimiz bizim için katıdan gaz fazına geçiş eğrisidir. Yani ben bu eğri üzerinde aldığım herhangi bir sıcaklık ve ona denk gelen herhangi bir basınç noktasında maddemin ya süblimleşme ya da geri dönüşlü kırağılaşma noktasını ifade etmekte. Şu eğri benim için maddenin katı halden sıvı hale geçiş eğrisidir. Yani ya erime noktası ya da donma noktasını ifade eder ya da o noktalardaki basıncını bana ifade etmekte. Bu eğriye geldiğimiz zaman maddenin sıvı halden gaz haline geçiş eğrisidir ve ben bu noktada herhangi bir seçtiğim sıcaklık değerinde oradaki basıncını gözlemleyebiliyorum ve o basınçta maddemin sıvı halden buhar hale, yani buharlaşmasını ya da tam tersi yoğunlaşmasını ifade etmektedir diyoruz bu grafik bizim için. Peki onun yanında Kolaylıkla bu sıvılaşabilen maddelerin bizim hayatımızdaki etkilerine bakarsak, Joule-Thomson olayı olarak ifade edeceğimiz bu olay bizim için hayatımızdaki buhar fazındaki maddelerin hayatımıza kattığı kolaylıkları ifade etmekte. Joule Thomson buharlaş, buhar fazında olan maddeleri incelemiş ve bu buhar fazında olan maddelerin kendilerinden genleşirken öz ısılarını kullanmaları sonucu soğumalarını ve bu genleşme sırasında kendileri soğurken bir de ortamı soğuttuklarını gözlemlemişler. Haliyle bunlar bizim hayatımızda bir faktör oluşturulabilir mi derken günümüzdeki soğutma sistemlerinin de temelini atmış oluyorlar. Yani evlerimizde kullandığımız klimalar ya da buzdolapları Joule Thomson olayıyla açıklanmıştır bizim için. Peki Joule Thomson olayı da soğutucu akışkanlar olarak ifade ettiğimiz maddelerin ne gibi özellikleri olmalı? Haliyle kritik sıcaklığı yüksek olmalı çünkü kritik sıcaklığımız yüksekse madde buhar fazındadır. Bu sıcaklığa kolayca çıkılamayacağı için uygulanabilir basınç altında rahatlıkla sıvılaşacak. Basınç kaldırıldığında rahatlıkla buharlaşacaktır. Kaynama noktası düşük olmalı, yani madde çoktan sıvı halinden buhar haline geçmiş olmalı ki soğutucu akışkan olarak kullanılsın. Bulunduğu ortamdaki maddelerle tepkime vermemeli, zehirli ve yanıcı olmamalı. Aynı zamanda ucuz ve kolay bulunabilir olmalı ki gündelik hayatta biz bu soğutucu akışkan ya da Joule Thomson olayıyla ilgili maddeleri kullanabilelim. Evet gençler, bugünkü dersimiz bu kadardı. Dördüncü föyümüzle birlikte gazlarda kinetik teoriyi işlemiş olduk.